Aralarında akademisyen, gazeteci, yazar ve oyuncuların da yer aldığı 308 tanınmış şahsiyet, muhalefeti olası Kuzey ve Doğu Suriye'ye dönük işgal saldırısına karşı uyardı. "Bu suça ortak olmayın" başlığıyla yayınlanan açıklamada, iktidar ortaklarının dışında kimsenin yaşanan savaştan bir çıkarı olmadığı vurgulandı. Bu harekatın, savaşın hiçbir haklı gerekçesi yoktur. Ülkemizi Suriye'den tehdit eden düşman, iktidar koalisyonunun yarattığı bahaneden ibarettir. Oralarda işgale uğramış topraklarını, halklarını, varlıklarını, düzenlerini savunmak için mücadele eden, ölen, öldüren, büyük acılara, yıkımlara uğrayan bir halk var. Açıklamada savaşın getirdiği ekonomik yıkımlar vurgulandı. Milyonların açlık sınırında yaşam mücadelesi verdiği, ekmekten barınmaya, çocuklarının eğitiminden sağlığa, her alanda büyük güçlüklerle boğuştuğu ülkemizde savaşa, silaha yapılan devasa harcamalar 84 milyonun ekonomik sıkıntılarını, gündelik yaşamın güçlüklerini derinleştiriyor. Daha da ötesi, geleceğimizi rehin alıyor, umutları söndürüyor. Evlatlarımızın sadece canı gitmiyor, gelecekleri de kararıyor. Özellikle altılı masa olarak ifade edilen CHP'nin başını çektiği muhalefet partilerine seslenen imzacılar açıklamalarında bu savaştan Türkiye insanlarının tümünün 84 milyonun büyük zararı var sözlerine yer verdi. Altılı masa, bugüne kadar güçlü bir ses, güçlü bir hayır duymadık sizlerden. İktidarın savaşçı siyasetine karşı ses yükseltmezseniz ülkemize, halkımıza olduğu kadar insanlığa karşı işlenen suçlara, dökülen kanlara ortak olacaksınız. Bu iktidarın hiçbir suçuna, özellikle de savaşa ortak olmayın. Belki vatan haini, terörist, PKK yandaşı ve benzeri diye suçlanmaktan korktunuz, belki oy kaybetmekten çekindiniz. Bugün vardığımız noktada Erdoğan-Bahçeli ittifakının değirmenine su taşımaktan başka anlamı olmayan suskunluğunuzu terk etmenizi, Suriye'de, Irak'ta sürdürülmekte olan toprak ilhakı ve algı operasyonu amaçlı savaşa yüksek sesle, açık ve net biçimde hayır deme cesaretini göstermenizi bekliyoruz. 308 imzacı muhalefet partilerine, bugün vardığımız noktada Erdoğan-Bahçeli ittifakının değirmenine su taşımaktan başka anlamı olmayan suskunluğunuzu terk etmenizi, Suriye'de, Irak'ta sürdürülmekte olan toprak ilhakı ve algı operasyonu amaçlı savaşa yüksek sesle, açık ve net biçimde hayır deme cesaretini göstermenizi bekliyoruz çağrısında bulundu.